Merhaba sevgili dinleyiciler. Geçen ders sizinle Özbek alfabesi hakkında genel bilgiye sahip olmuştuk. Umarım sunum beğendiniz ve alfabeyi iyice öğrendiniz. Özbek dili dersleri konusunda herhangi bir soru ya da teklifleriniz varsa lütfen yorumlarda yazabilirsiniz. Derslerimiz sayesinde zerre kadar yeni bir bilgiye sahip olsanız bile biz mutlu oluruz. Bugün Özbek alfabesindeki ünlü harfler teleffüzü hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi Özbek alfabesinde altı tane ünlü harf var. Ama genellikle bu harflerin her biri sayesinde birkaç ses teleffuz ediliyor. Onun için Özbekistan dışında Özbek dilini öğrenmeye çalışan arkadaşlara ünlüler teleffuzu biraz zor geliyor. Bugün şu sesler hakkında konuşup birkaç soruya cevap vermeye çalışacağız. Mesela ayık kelimesini alalım. Ayık. Bu kelimedeki A kalın ünlü olmuş A sesidir. Avtobus kelimesi de aynı. Avtobus yani kalın A sesini gösteriyor. Ama tiyatr kelimesindeki A harfi ondan önce gelen E harfi etkisinde yumuşak, ince telaffuz ediliyor. Tiyatr, tiyatr. Aka, aka kelimesinde de ince A var. Geograf kelimesinde ise A bambaşka ses, ı'yı duyular duyulmaz telaffuz etmekle seslendiriliyor. Geograf, geograf. E ünlüsünün de özel hususiyetleri olup şimdi onlara dikkat edelim. Ekran, ekran, elek, elek, beda, beda kelimelerinde ince e sesi olduğunu duyabiliriz. Ama general, general, tiyatr, tiyatr, geograf, geograf kelimelerinde ise e ince i gibi telaffuz ediliyor. Yani tiyatr değil, tiyatr, geograf değil, geograf, general değil, general gibi telaffuz ediliyor.
İ harfi telaffuzu yabancı dil olarak Özbekçe öğrenenler tarafından en çok karıştırılıyor. Çünkü İ alfabede sadece bir şekilde yazılsa da bu harf günlük hayatta kullandığımız pek çok kelimelerde kalın ve ince olarak farklı şekilde seslendiriliyor. Mesela ilon, ilon, ikki, ikki, ip, ip kelimelerinde ince, ajriq, ajriq, bilim, bilim, bo'lim, bo'lim kelimelerinde ise kalın ü olarak seslendiriliyor. O harfini biz aşağıdaki şekilde telaffuz ederiz. O, ona, ona, osmon, osmon, oy, oy kelimelerinde kalın O sesini veriyor. Direktör, direktör, traktör, traktör kelimelerindeki O, I sesini. Agronom, agronom, mikrofon, mikrofon kelimelerindeki ilk O harfi ise A sesini veriyor. A sesini veriyor. U harfi genellikle kalın U sesini veriyor. Ama bazen ince sesi de gösteriyor. Mesela afsungar, afsungar, ustun, ustun, bulbul, bulbul, ko'zgu, ko'zgu, yugurmoq, yugurmoq kelimelerindeki U kalın U sesini.
Ama yubiley, yubiley, Jüpiter, Jüpiter kelimelerindeki ise ince Ü sesini veriyor. Özbek alfabesindeki O harfi iki türlü telaffuz ediliyor. Mesela O'zbekiston, O'zbekiston, O'rin, O'rin, To'lin oy, to'lin oy, So'zani, so'zani kelimelerinde kalın O sesini veriyor. Kalın O sesini veriyor. Ama ördek, ördek, üç, üç, öt, öt kelimelerinde ise ince Ö sesini veriyor. İnce Ö sesini veriyor. Arkadaşlar, bugün sizlere Özbek alfabesindeki ünlü harfler teleffüzü hakkında genel bilgi vermeye çalıştık. Umarım sunum beğendiniz ve Özbek alfabesindeki ünlü harfler telaffuzunu biraz olsa da öğrendiniz. Bugünkü dersimiz hakkında herhangi bir fikriniz olsa yorumlarda yazabilirsiniz. İlginiz hem de bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda buluşuncaya kadar hoşça kalın.